Vadek, merhaba arkadaşlar. Ben oyun yok, kanalın ismini karıştırdım artık. O eskiden oyun günlüğüydü. Şimdi kanalımızın ismi His Name is Ömer İleri. His Name is Ömer İleri kanalından merhaba. Bugün Minecraft'ta indirdiğim modları deneyeceğim. Elim nereye gitti benim? Neden görünmezim ben? İki dakika bekleyin arkadaşlar. Hayır, evet geri geldim arkadaşlar. Şöyle bir sıkıntı oldu. Yani 8-9 mod falan indirdim ben. Şu anda oyunuma. Sesleri duyuyorsunuz. Şimdi göstereceğim o sesin sebebini size. O sesin sebebi acaba ne? Aa, bunları görmediniz sayıyorum. Hiçbir şey çünkü onlar. Ben buldum falan. Tamam, attım. Şimdi size o sesin sebebini göstereceğim. Şimdi demir bloğu ne alaka? Bir bundan alıyoruz. Bir bundan alıyoruz. Ne yapacağımızı anlamışsınızdır. Basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Basıyoruz ve bir Herobrine geliyor. Neden bu kadar çabuk geldi bu? Normalde yarım saatte çağırır. Vadek bir dakika. Heh, tamam arkadaşlar. Herobrine nerede? Herobrine arkadaşlar hiç dalmayacağım. Çünkü daldım mı adamın Iron Golem kadar canı var. Belki daha fazla ölmüyor. Sıfatsız. Pislik. O kadar yoruyor bizi de, bekleyin bir canavar koyalım bakalım. Dalacak mı? Açacağım ama görmediniz hiçbir şey. Görmediniz. O sırada ben bir mod tanıtacağım. Sanırım. İskelet. Acaba bu ne? O sanırım modun tekstür pack miydi? Bir şeyini yanlış kurmuşum.
Bumblebee'yi öldürdü. Normalde bunu yani Bumblebee olması lazım arkadaşlar. Bakın. Uy. Uçuruyor hepsini, baksanıza. Herobrine Iron Golem gibi. Öldürdünüz mü? Herobrine'i öldürdüler gençler. Bir tane daha Herobrine salarım ben de üstlerine. Tekrar çağırırım. Tabi bunlar çok kalabalık. Oy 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 oy. Manyak Bumblebee'ler. Neyse ben bunlar köyü mahvetmeden kesmeliyim hepsini. Yeni kılıç oyuna gelen arkadaşlar çok güçlü. Tek. Tek. Ve kellesini düşürüyor. Bazen. Bakın elimdeki kılıçtan var adamlarda. Sanırım. Hayır değilmiş. Ya ama çok tatlılar ya. Bumblebee benim en tatlı bulduğum karakter Transformers'ta. Ve Bumblebee sesi çıkartıyorlar. Kıyamam ben size ama kıyıyorum. Neyse azalttım. Bu kadar yeter azaltmak. Şimdi Herobrine'mizi gösterdim size. Diğer karakterlerimizi göstereceğim. Modla gel. Şunu göstereyim size. Zoglin'i boş verin. Şunu alalım. Modlu olan şeyleri alacağım sadece. Şunu alalım. Yok, bunlara gerek yok. Şunu. Şunu alırız. Kılıç keşke şey yapmasaydım. Lazım olacak. Kesecek olduğumda. Neyse. Şöyle. Bakın Lucky Block'larımız var. Ve çok sağlamlar. Oy, domuzmuş o. Mesela zırh çıktı, giyeyim hemen. Ha, bu da Call of Duty modumuzla, hayır, İkinci Dünya Savaşı modumuzla gelen şeyler. İndirdim onu da. Ah. Bak o görmediniz sayıyorum. Yerin altında. Neden siz kediymiş bunun? Kedi değilsiniz siz, köpeksiniz. Koyunumuz var şöyle, yani çeşitli köpekler getiriyorlar. Chihuahua getiriyor oyuna. Başka şu köpekler de spawnlanıyor. Spawnlanması lazım ama spawnlamıyor.
Neden birbirine girdi birkaç tanesi? Çıkartamadım. Neyse, uğraşmayacağım. Oyunda kediler köpek oluyor. Yani kısaca. Ama şöyle bir şey, bir modum daha var. Onu da göstereyim hemen. T falan şimdi aldım. Geri kalanını alayım. Çapulcu. Neyse, sırayla gidelim biz en iyisi. O. Bu helikopter anlamışsınızdır var ya, Transformers'da 1'de ve 2'de vardı yanılmıyorsam. Oy, her yer köpek oldu ya. O ne, hiç anlamadım. <gasps> Bu ne? Bu ne? Bunu da anlamadım. Bumblebee'ye benziyor bu da. Bu zaten Bumblebee. Birbirinize giriyor musunuz? Siz girmiyorsunuz. Girseniz güzel olurdu. Burada ortalık biraz karıştı. Neyse, ben diğer yumurtalarımızı alayım. Yani Transformers modumuz bu kadar mıydı? Bakalım. Evet, bu kadar da. Şimdi Music Man, Scrap, anlamışsınızdır hangi mod olduğunu bunun. Şunu göstermemiştim. O yüzden ona dokunmayacağım. Bunny. Help. T'yi göstereyim. Bir dakika. Onun normalde sanırım Terminator olması gerekiyordu ama asker olmuş. Evet. Of, kaydet ve çık dedim. Normalde arkadaşlar onun Terminator olması gerekiyordu. Elinde makinalı model olan bir tane vardı sanırım. Elinde iki tane minigun vardı. Terminator olması gerekiyordu onun ama asker olmuş. İkinci Dünya Savaşı modu sayesinde. İndirmesi kolay modlar ama <laughs> vermeyeceğim nasıl indirildiğini. Neden verseniz o sen kıpırdıyor musun? Korkunç. Five Nights at Freddy's modu. Scrap Baby. Ball Pit. Push. Oy! Nasıl koştu lan o?
Neye daldı o? Neyse. Bunny. Yaratıklara mı dalıyorsunuz siz? Neyse, savaştırırız sonra. Şimdi ben yeni, yeni alayım elime. Yani modlu yumurtaları göstereceğim. Helpy'yi göstermedim ben size. Göstermişim. Sorun yok. Şimdi Helpy'ye kadar gösterdim. Şu. Şu. Al. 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 Şimdi bu neymiş? Bu sahne arkadaşlar. Ballora'mız var burada. Oyundaki masa. Golden Freddy. Tabi FNAF 2'deki versiyonu. Ve evet. Bu kaplan arkadaşlar. Bunları evcilleştirebiliyorsunuz. Kaplan var. Spring Bunny var. Kendi Springtrap oluyor sonradan. Panterimiz var. Ben çok seviyorum. Tiger'ımız var bir tane. Çok tatlılar bence. Ben canım falan diye seviyorum yani oyunda. Şimdi biz en son hangi yumurtadaydık? Shadow Bunny alalım. Leonardo Crow. Withered. Şunu al. Nightmare balonu al. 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 Tamam.
The possibilities are endless.
Bu ne? Bir yerinde dur manyak. Ballora'ya bak. Ballora, sana ne oldu dostum?
We're gonna have a lot of fun in here. Afraid.
Güzel. Bu neymiş yumurta olarak anlamadım. Ha, Nightmare. Nightmare Bunny'miş bu.
Yours is a very twisted mind.
Bu Withered. Aa, çocukların hayaletlerinden. Tamam. Nightmare balon. İyi. Withered Freddy Fazbear. Shadow Freddy mi bu? Shadow Freddy sanırım. Shadow Freddy. Şimdi arkadaşlar ben tabii ki de Survivor'a geçmeyeceğim. Bunlar beni deşer. Survivor'a geçersem. Elime verirler yani. Gebertirler beni. Seslerinden bile ürküyorum. Korktuğum bir oyundur. Oynamışlığım var ama korkuyorum yine de. Bakın onlarca yumurta var yani. Çok yumurta var. White Rabbit, Toy Bonnie, Biddy Bot, Nightmare Foxy. Ya burası biraz kalabalık oldu. Ben geri kalanını başka bir yere spamlayacağım. Bir şey diyeceğim. Siz köylülere dalar mısınız? Merak ediyorum. Vay kardeşim, sana ne yapmışlar? Sen bana mı yürüyorsun? Öldürürüm seni. Sen bana mı yürüyorsun? Robotluğunu bil. Robotluğunu bil. Zor ölüyor bakın. Git. Şerefsiz.
If I get jump scared, you get jump scared.
Lanet olsun. White Rabbit. Shadow Bunny'nin eski hali sanırım. Hayalet gibi bir şey. Toy Bonnie. Bidybot sanırım bu. Nightmare Foxy. Çok korkarım. Altıma işiyordum. Dördüncü oyununu oynadığımda. Sürekli dolaptan çıkıyor herif.
Jump scared, you get jump scared.
You will be jump scared. Neyse, en son beyaz bir yumurta varmış. Hayır, bu değil. Şu yumurta sanırım.
If I get jump scared, you get jump scared.
Bir susun gençler. Yoksa hepinizi keserim. Lefty, Jeko, Chica.
Al. <laughs> Ne olduğunu görmedim. Bu ne? Mırhippo. Aa. Biliyorum bu destan mı ne yazıyordu jumpscare çektiğinde sanki. Bu ne? Spam Molten Freddy. Ya canım bu animatroniğe çok üzülüyorum ya. Parçalıyorlardı sürekli. Yazık. Ne tatlı şeysin sen öyle. Puppet bunun içinde. Oy özür dilerim. Yapma. Jack o Chica. Cadılar Bayramı sürümünden. Ne? Freddy Frostbear. <laughs> Güzel olmuş. Bu ne? Oo, Ender Skeleton çıkmış. Nasıl koşuyor? Herife baksana. Twisted ne? Bakayım merak ettim. Neyse yürü git. Herhalde ağzına bir tane vurulmuş Freddy bu. Herhalde. <laughs> Hepinizin kalbimde yeri var. Hepinizi çok seviyorum. Minirina, Ernard, Candy bilmem ne, Leopard, Golden Freddy, Foxy, Foxy. Şimdi ilk olarak Freddy, sıradan normal Freddy'miz. Minirina bu Ballora'nın şeylerinden. Ernard, şerefsiz diyorum. Kendi boşver. Leopard. İşte bu da o daha çok kedi modundan. Golden Freddy'miz sıradan. Ne güzelsin ya, kafa sallıyorsun böyle. Kafa adamsın. Withered Foxy. Git şerefsiz. Seni keseceğim. Seni keseceğim. FNAF 2'de sürekli üstüme atlıyordun şerefsiz. Ya yürü git ya, öldüremiyorum. Görürsün sen şimdi. Ya. Neyse şununla sıkarım ben de senin kafana. Neredesin Foxy?
Kaçma, gel buraya. Aa, pislik. Pislik. Hiç sevmem. Babanı da sevmezdim falan. He, doğru denemedik. Aa, bunu açabiliyor muyuz? Geldiğinde kapanıyor. Neyse. Güzelmiş. Açılsa güzel olurdu ama belki de açılıyordur. Ben açamamışımdır. Phantom. Plushtrap'ı gösterdim mi ben? Spawn Bonnie. Helpy. Şu üçünü göstermedim sanırım ben. Göstereyim. Yani şunu göstermedim. Ha, göstermişim. Tamam, yürüyün gidin. Hiçbirini sevmiyorum. <laughs> En az var ya, hepsinden jumpscare yemişimdir neredeyse. Jumpscare yapabilenlerden. Neredeyse hepsi jumpscare atmıştır bana bir kere. Bonnie Head, Funtime Foxy, Funtime Freddy, Glitchtrap, Toy Chica, Endo 1, Foxy Head. Neyse, bu da dursun. Aa, kardeşim sana ne yapmışlar? Adam üzgün. Bundan da kaç diye jumpscare yemiştim bundan da. Şerefsiz. Toy Chica. Ya ben az önceki Toy Chica'ya vurmuştum ya. Keşke vurmasaydım. Çok iyiydi o. Bu korkunç. Endovan. Hareket etmiyor ama. Foxy'nin kafası. Bu ne? Aa, masa, oturabiliyor muyum? Pasta yiyelim hadi. Keşke benim olsa diyorsunuzdur <laughs> bence. Modlar güzel ama. Koy. Koy abicim, koy abicim, koy abicim, koy abicim, koy abicim, koy abicim. Koy abicim, koy abicim. Tamam. Bu ne? <gasps> Shadow. Sen Shadow'lardansın. Shadow Freddy 2.
Phantom Freddy. Kaç kez yedim senden jumpscare. Haşa diye. Jumpscare atıyor ama öldüremiyor. Gerizekalı. Oo, açık kapı. Güzel güzel. Açılsaydı demiştim ya, açık. Sen nesin? Bubba. Sen Freddy'ye benziyorsun. Yapma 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 yapma. Yapma. Ay, çok korkuyorum ondan. Jack o oyununda geliyordu sanırım. O. Çok korkuyorum. İyi. Scooper. Scooper mu? Scooper, evet. Bu bizim iç organlarımızı çıkartıyordu. Sonra da içimize kalıntı koyuyordu. Öldür şunu. Ya bir git ya. Kafana sıkacağım. Scooper'dan nefret ediyordum ya. Michael'ın iç organlarını çıkartıp içine kalıntı tıkıyordu. Şerefsiz. İçime girme, içime girme. Neden benim peşimden geliyorsunuz? Anladım, Survivor'a geçsem öldürecek. Chica, seni severim ya. Sen o kadar da korkunç değilsin. Çok severim. Toy Chica'yı da severim ama vurdum. Çünkü bana göz kırptı. Bak. Bunu koy. Sen koy, ben içerim efkarımla kana kana. Phantom Mangle. Bir tane daha açılan kapı. Rockstar Freddy olması lazım. Meme Chica. Meme İngilizce'de komik demek. Bence de komik, bu nasıl bir şey? Oturayım ben buraya yani. Aa, ama oturmayayım, yanlış görünür. Sen nesin Allah aşkına? İçinden geçiyor. Neyse, komiksin. Hoşuma gitti o yüzden. Ya Bonnie, ne yaptılar sana kardeşim ya? Springtrap.
Easier than I thought it would be.
Sen, ama sanırım şeydeki, altıdaki. Fredbear. Ha, bu normal. Şu yeni oyundaki.
Şerefsiz. Onun içindeki şey çocukları öldürüyor sürekli. O yüzden nefret ediyorum. Bonnie Head falan şey hallettim değil mi? Şunu alalım. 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 Aa, bunu size gösterecektim bakın. Ama özel bir videoda göstereyim diye düşünmüştüm de neyse hadi gelin birkaç tur atalım. Bir tüt tüt. Aa, uyan. O kadar sakarım ki. Hayır, ineceğim. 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 Ne oluyor? Tamam, indim sanırım. Arabayı neyse. Sonra kullanırız. Şu uyanmış diye bakacakken Jack o şey. Scooper. Bir tane daha Scooper. Hareket etmeyen Scooper ama seni seviyorum.
Arg, you never stood a chance. Arg, you never stood a chance.
Merhaba ya, seni çok severim. Sürekli koşuyordun, vuruyordun sonra da kapıdan. Ne yaptılar sana ya? Foxy Dance.
I came for ye booty. That hatred.
Dıt. Git.
I can't run like I used to.
Dıt dıt dırırırıt. Dıt dırırırıt. Dıt dırırırıt.
Run like I used to.
Kopuyoruz.
Are just fine.
Rockstar. Sen de dans et ya, dans etmeyenleri hiç sevmem çok.